Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de kosinüs x eşittir c denkleminin çözümünü yapacağız. Ee, bir önceki videoda hatırlarsınız sinüs x eşittir c denkleminin çözüm kümesini bulmuştuk. Bu videoda ise kosinüse bakacağız arkadaşlar. Şimdi hatırlarsınız yatay eksene biz kosinüs x, yani daha doğrusu kosinüs ekseni diyorduk. Dikey eksene ise sinüs ekseni diyorduk. Dolayısıyla bu c sayısı birim çemberin dışındaysa eğer zaten çözüm kümesi olmayacaktı. Fakat e, içinde bir değerse e, bunun çözüm kümesi vardır arkadaşlar. Şimdi ben burada kullanacağım nesneleri şöyle ay- ayarladım. E, mesela şöyle söyleyeyim. Ben burada bir adet işte C noktası e, seçiyorum. Bu C değerini veren, yani kosinüsü C olan açı değerlerini merak ediyorum örneğin. Dolayısıyla şöyle bir doğruyla, yani ilk kosinüs ekseni dik olan bir doğru olacak ki ben açıyı e, oynattığımda bu nokta birim çember üzerindeki bir noktada oluşan e, merkezle birleştirdiğimizdeki o açının kosinüs ekseninde C değerini göstermesini istiyorum. Tüm amacım bu. Yani şunu da şöyle C'yi yan tarafa alayım arkadaşlar. Yani ben şuradaki C değerini hangi açı değeri, değeriyle bulabilirim gibi bir düşüncem var. Mesela şöyle diyelim. Bizim e, bir tane şöyle sıfır derecenin üzerinde olan bir tane e, okumuz var, ışınımız var diyelim. Şimdi ben bunu şöyle kaybettim arkada ama e, tekrardan şöyle oynatarak alayım. Mesela şu ışını arkadaşlar ben ilk etapta alfa derece kadar döndürmüş olayım. Dolayısıyla ben buradaki açıya alfa açısı diyorum. Dolayısıyla ben e, kosinüs alfa değeriyle c'yi bulabiliyorum arkadaşlar. Hemen yazalım. X eşittir diyorum. Yani kosinüs x'in c olduğu e, açı ölçüsü değeri x ise bu x'i şöyle yapıyorum ben. Alfa artı diyorum. Çünkü arkadaşlar hatırlayın, bu her üç yüz altmışta bir döndükçe pozitif yöne de olabilir ya da negatif yöne de olabilir. Bu noktaya tekrardan uğruyor arkadaşlar. Dolayısıyla benim demem gereken şey üç yüz altmış derece çarpı k diyeceğim. Umarım burası anlaşılmıştır. Peki başka yok mu? Başka da var. O da şu arkadaşlar. Ben yine e, sıfır derecelik açımı şöyle alayım. Bunu da şöyle çevireyim arkadaşlar. Böyle çeviriyorum, çeviriyorum. Bu noktaya geliyorum. Bunun x ekseninde, yani kosinüs eksenindeki iz düşümü yine c'dir. Dolayısıyla ben ne kadar açı gittiğime şöyle karar vereceğim.
Ben şimdi şu taraftan pozitif yönlü olarak kaç derece döndüm? Benim mantığım burası. Böyle işleyecek. Hatırlayın, bir önceki videomda buranın ayna yansıması gibi olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla burası e, alt tarafa doğru arkadaşlar alfa derece gelerek bulunur. Umarım burası anlaşılmıştır. Dolayısıyla bir tam açı üç yüz altmış derece olduğu için burada kırmızıyla çizdiğim yönde üç yüz altmış eksi alfa değeri vardır arkadaşlar. Dolayısıyla benim ikinci çözüm kümesi normalde şöyle çıkmalıydı. üç yüz altmış eksi alfa artı üç yüz altmış derece çarpı k şeklinde çıkmalıydı arkadaşlar. Dolayısıyla benim şu ifadede üç yüz altmış eksi alfada e, esas ölçüyü hatırlarsanız üç yüz altmışın esas ölçüsü arkadaşlar sıfır. Dolayısıyla buraya ihtiyaç kalmadı. Ben kısaca da buraya eksi alfa artı her üç yüz altmışta bir yine aynı noktaya geldiğini söyleyebilirim. Ya da bir diğer düşünceyle burada oluşan alfa açısını, ki orayı sileyim tekrardan ifade edeyim, negatif yönde alfa açısı dönmekle eşdeğer olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. İşte burada kosinüs x eşittir c denklemi çözümleri de bu şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mesela grafiğini çizecek olursak kosinüsün grafiğini hatırlayın. Şöyle bir dalga yapıyordu. Ve buradan bir dalga yapıyordu. Çift fonksiyondu zaten. Ben <clears throat> eğer bir c değeri belirlersem, c değeri mesela bunun zaten maksimum değeri birdi arkadaşlar şu üst taraflarda. Mesela bu değer yine önceki sinüs örneğindeki gibi bir bölü iki değeri olsun. Ben bu bir bölü iki değerini şöyle yapabilirim arkadaşlar. Evet, şöyle bir ok çiziyorum. Bu dalga sonsuza kadar gittiği için isterseniz o dalgada mavi renkle yazdıralım. Bu mavi rengin grafiği kestiği noktalardaki değerler lazım olacak bana. Mesela şöyle e, örnek vereyim. E, kosinüsün, yani bildiğimiz tablo değerlerinden yola çıkalım. bir bölü iki olduğu açı değerini hatırlayalım. altmış dereceydi. Yani ben burada pi bölü arkadaşlar üç diyebilirim. Çok kötü yazdım. Tekrardan düzeltiyorum o kısmı. Evet, pi bölü e, altı değil pardon üç değeri olarak yazabiliyorum. Evet, burası. Fakat burası farklı. Şöyle yapacağım. Şimdi her üç yüz altmışta bir bu açı tekrar edeceği için, yani altmış derece artı üç yüz altmış derece, altmış derece artı iki tane üç yüz altmış derece gibi. Dolayısıyla bu fonksiyon azalırken tekrar bu çizginin denk geldiği kısım şurası. Demek ki şu iki nokta arasında arkadaşlar üç yüz altmış derecelik veya iki pi'lik bir fark olduğunu söyleyeceğim.
Mesela şurada fonksiyon arkadaşlar artarken bu mavi çizginin bu grafiği kestiği nokta ise eksi pi bölü üçtür. Hatırlayalım tekrardan yukarıya. Birini alfa olarak bulduysak diğeri zaten eksi alfa olacaktı. Böyle olması normal çünkü arkadaşlar kosinüs çift fonksiyonunu hatırlayın. Dolayısıyla eksi altmış değeri ile bir sonraki fonksiyon artarken kestiği nokta şu nokta arasındaki arkadaşlar fark şurası tekrardan üç yüz altmış derecedir. Ve her üç yüz altmış derecede bir bu tekrar eder. Mesela şu nokta fonksiyon artarken kesiyor. Burada da artarken kesiyor. Dolayısıyla şu iki noktanın arası arkadaşlar yine üç yüz altmış derecedir. Umarım bu videoda anlatmak istediğim şeyler anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani kosinüs c denkleminde bir açıyı alfa buluyorsak diğerin, diğer çözüm ise eksi alfa olarak başlamak zorundadır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.